Herkese selam, ben ROJHAT. Bugün size ev eşyalarını içeren bir mod tanıtacağım. Modun tanıtımına geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olup bir de bildirim açmayı unutmayın. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa da bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin isteklerinize göre videolar çekmeye çalışayım. Hadi şimdi bunları yaptıysanız modun tanıtımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir inelim, buradan başlayalım. Burası garajımız. Ve bu da garaj kapımız. Bu da onu açıp kapatmaya yarayan buton. Yani modun sahibi bunu eklemiş. Bayağı da güzel bence. Kapattığımız zaman, butona tıkladığımız zaman kapı kapanıyor. Tekrar tıkladığımız zaman açılıyor. Bence bayağı güzel. Şimdi kapatalım garaj kapımızı. Ve buradan da yukarı çıkabiliyoruz. Burası da merdiven. Zıplayıp yukarı çıkıyoruz. Ve çıktık. Şimdi ise buraya geldik. Tabii ben modu, haritayı böyle indirdim. Ama bunlar biraz ters olmuş. Nedeni bilmiyorum. Hiç düzeltmekle de uğraşmak istemedim. Yani böyle haritayı kurduğum gibi size göstermek istedim. Neyse. Burada gördüğünüz gibi bir tane sandalye. Yani 4 tane sandalye, bir tane de cam masamız var. Bayağı güzel gözüküyor ama keşke böyle ters olmasaydı. Daha güzel olabilirdi. Ha, evdeki bütün eşyalar böyle. Sadece bunlar değil. Yani burada da güzel bir dekoratif bir şeyimiz var ama ne olduğunu anlamadım. Tıkladığınız zaman da bir şey olmuyor. Yukarıda normalde modun eklediği lambalar var ama yukarıda niye yok? Onu da bilmiyorum. Neyse. Gelin şimdi. Burada da koltuklarımız var. Tıkladığımız zaman böyle oturabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi böyle oturabiliyoruz. Hani gelin şimdi evi gezmeye devam edelim ama bence bayağı güzel gözüküyor mod. Oturduk diyelim. İndirmek için de zıplıyoruz ve iniyoruz. Ama ben niye şunların şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani niye bunların hepsi ters? Yani normalde şimdi şu koltuğun ve şu iki koltuğun bu tarafa, yani buna doğru bakması lazım. Yani şu manzaraya doğru bakmaları lazım. Bayağı güzel bence şimdi. Neyse. Gelin bakalım diğer odalara neler var bu evde. Burası da mutfağımız. Şu an gördünüz. Bu tarz ev eşyalarını ekliyor. Dolapları kullanılamıyor. Yani umarım güncelleme yaparlarsa bu moda. Büyük ihtimal yapılacak çünkü her yeni sürümü güncelleme alıyor. Yapılırsa yüksek ihtimalle bunların kullanışlı hale gelecek. Bence bayağı güzel olacak. Şimdi burası da bu kadar. Yani bu taburelere de oturuluyor. Tıklayamadım. Neyse. İşte oturdum. Bunlar var. Şimdi gelin bir üst katı olması lazımdı bu evin. Daha nereden çıkılıyor? Oraya bilmiyorum ama buradan çıkılıyor büyük ihtimalle. Evet. Giremedim lan içine. Bu kadar dar alan mı yapılır? Şu merdivenden zıplayarak çıkmamız lazım. Normal Minecraft merdivenleri gibi çıkamıyoruz. Zıplayarak çıkmamız lazım. Önce bu tarafa bir bakalım. Burada neler var? Önce şu kapıyı bir açalım. Burası lavabomuz, yani çok da bir şeyimiz yok burada. Böyle gördüğünüz gibi.
Kapıyı kapatalım. Burada gördüğünüz gibi tekrardan koltuklarımız var. Cam var. Yani bu kadar. Şimdi bu şehrin ve modun indirme linki. İkisi de açıklama kısmında da aslında tek link olarak olacak. O linke tıkladınız mı? İkisinin de indirme linki orada olacak. MCPDL linkini veriyorum direkt. Oraya tıkladığınız zaman hem haritanın hem de modun indirme linki gözükecek. Oradan indirip kurabilirsiniz. Neyse yani bugünlük bu kadardı. Bu mod bayağı güzel. Şehri de bayağı güzel yapmış adam. Yani emeğine sağlık diyorum. Hadi şimdi kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü modumuz böyleydi. Modu sevdiyseniz bunu yorumlarda belirtmeyi, bana destek olmak için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.